Derler ki bin sekiz yüz altmış dört yılının karabaharında Karadeniz'in kıyısında gözyaşları denize karıştı. Çerkes köylerinden yükselen duman yalnızca yanmış ocakların değil, ayrılığın, vedaların, geri dönülmez yolculuğun dumanıydı. Her aile bir bohça, her çocuk bir umut, her yaşlı bir dua taşıyordu. Ama bu yol yalnızca bir yol değil, bir sınavdı, bir ağıttı. O günlerin en hüzünlü hikayelerinden biri, sürgün yolunda kaybolan çocuk diye anlatılır. Bir köyde Adige Dağları'nın eteklerinde Madina adında bir kadın yaşardı. Eşi İslam, güçlü bir at binicisiydi. Küçük oğulları Azamat henüz sekiz yaşındaydı. Azamat'ın gözleri gökyüzü kadar parlak, kalbi köyün diğer çocukları gibi oyuna, neşeye açıktı. Ama o baharda ne oyun kaldı ne neşe. Çar'ın askerleri köyü kuşattığında bütün aileler gibi onlar da hazırlanmak zorunda kaldı. Birkaç eşyayı bir çuvala doldurdular. İslam, kuşağının içine dedesinden kalma gümüş kamasını sakladı. Madina, oğlunun omzuna küçük bir yün şal örttü. Son kez evlerinin kapısına baktılar. Ardına kadar açık kalan o kapıdan bir daha hiç kimse girmeyecekti. On binlerce Çerkes gibi onlar da Karadeniz kıyısına doğru yola çıktılar. Yol boyunca açlık, susuzluk, hastalık kol geziyordu. Çocuklar halsiz düşüyor, yaşlılar geride kalıyordu. Her durakta yeni bir ağıt yakılıyordu. Azamat annesinin elini hiç bırakmıyordu. Ama yol uzadıkça, kalabalık arttıkça eller birbirinden kopmaya daha da yaklaşır oldu. Bir gün fırtınalı bir havada kafile kıyıya vardığında bir kargaşa yaşandı. Binlerce insan aynı anda gemilere binmeye çalışıyordu. Çığlıklar, dualar dalgaların uğultusuna karışıyordu. İşte o kalabalıkta Madina bir anlık boşluk yaşadı. Azamat'ın elini sımsıkı tutuyordu. Ama bir anlık itiş kakışta elini bıraktı. Geriye döndüğünde oğlunu göremedi. Çaresizce kalabalığın içine daldı. "Azamat!" diye haykırdı. Sesini dalgalar bastırdı. İslam gemiye binmeleri gerektiğini söyledi. Ama Madina geri adım atmadı. Onun için sürgün oğlunun olmadığı bir yolculuk değildi. Saatlerce kıyıda aradılar. Çocukların çığlıkları, annelerin feryadı birbirine karıştı. Herkes birini kaybediyordu. Ama Madina için dünya durmuştu. Günler geçti, gemi kalktı, insanlar sürüldü. Oğlunun adı listelere hiçbir zaman yazılmadı.
Onu ne Karadeniz'in ötesinde ne Osmanlı topraklarında gören oldu. Bazıları Azamat'ın kalabalıkta başka bir kafileye karıştığını söyledi. Bazıları dalgaların kıyıya vurduğunu anlattı. Ama kesin olan tek şey şuydu. Madina'nın kalbinde bir boşluk, sürgünün hiç kapanmayan yarası olarak kaldı. Derler ki, Madina her gece oğlunun adını fısıldayarak uyurdu. Diasporadaki Çerkesler onun hikayesini ağıtlarla anlattı. Ve zamanla sürgün yolunda kaybolan çocuk bütün halkın ortak sembolü haline geldi. Çünkü her aile bir evladını, bir kardeşini, bir annesini kaybetmişti. Bugün üzerinden yüz altmış yıl geçse de Azamat'ın adı unutulmaz. O sadece bir çocuk değil. Sürgün yolunda kaybolan bütün çocukların, kaybolan bütün umutların simgesidir. Ve Çerkes halkı her ağıtta, her anmada onun adını yeniden yaşatır. Derler ki, dalgaların sesi hala Karadeniz kıyılarında duyulur. O ses, bir çocuğun annesine uzattığı ama kavuşamayan elinin yankısıdır.